Selamlar sevgili YouTube. Bu adam nereye gidiyor? Yakala. Çocuğa bakıyor. Yok bakmıyor da. Tırıs tırıs nereye gidiyor kız? Aa, bütün kahvaltı verdi. Ya yavrum. Atilla ne zaman büyüyeceksin, yürüyeceksin şuralarda? Allah. Ah! Ay. Pardon. Yanlış oldu. Çık çık. İstemiyorum. İstemiyorum. Git. Git. İstemiyorum. Çünkü kahvaltıyı koyayım. Benim bir kahve içmem lazım ya. Bakayım bunlar ne alemde. Evet hala şıkır şıkır şıkır. Yok bir şey olmuyor. Şunlar sulanacak, sulayayım. Fatır. Fatır. Şşş. Emilium vermiş. Bu çalışıyor mu? Çalışıyor tamam. Ha ben şu burada işlerim var biraz durun. Tamam. Şimdi bal kabaklarım oldu. Şıp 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 şıp. Ay. Fıkır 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 fıkır. Bak şuraya şey olmuş, koyamamışım, gördünüz mü? Tüh. Bir tane eksik oldu. Geçen bir tane fazla çıkmıştı yakında. Fık diye onu sayalım artık, ne diyeyim. Tamam. Şimdi hemen şuraya gel ve buradan çık. İkişer tane olmuş. Bunları toplayalım. Hop. Hop. Hayır yeme. Hop. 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 Hop, burnum kaşındı. Bugünden sonra zaten çok hayvancıklarımla ilgilenemeyeceğim yani.
Dırırın. Dırırın, dırırın, dırırın. Ay şeylerim olmuş. Bunları bir fırtlat. Bunları bir fırtlat. Aa, bugün birinin doğum günü mü? Hayır değil. Evde hep gülen biri. Şık şık. Sanki bizden biri. Ee, on tane bakır istiyorum. Tamam. Şimdi önce şuraya şunlara bakayım. Bir tane kahve içeceğim. Hoppa. Bunları koy. Sonra odun almaya git. Odun al. on tane bundan yap. Pat odunu koy. on tane yanımıza gezdireceğiz. Ay sen değil be. Pat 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 pat. Pat. yüz tane olmuş. Bir sürü üst baş yapabiliriz. Pardon. Şu yakaladığımızı bir sevelim. Kafalarda kalpler. Den den derereren. Den deren den den. Onu sevemedim ya. Yumurtamı aldım. Buraya geldim. Buradan yumurtalarımı aldım. Buradan çıktım. Buraya geldim. Buradan sütlerimi aldım. Sonra çıktım. Bunu aldım. Şunu aldım ve bunu aldım. Şimdi satılacakları satalım. Şimdi sat. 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 Devam için buraya gel. Aynılarını koy de. Aynı olmaksızın bunların hepsini koy. Düzene de. Bir tane süt mü kaldı? Şu sütü getir sat abi. Sonra şu fıçılarımızı koyacağız.
Yarın fıçıları dizeriz. Yarın olur burası büyük ihtimalle. Fıçılarımızı dizeriz yarın. Şimdi bugün biraz sağa sola dolaşacağız. Şunları toparlayalım. Aa, müzeye verecek bir şeylerimiz varsa gidelim bir müzeye onları verelim. Ben gene bir kahve içeceğim ya. Kırılacak, açılacak müze. Hemen şunları yapalım bari. Boş durmayalım, boş durmayalım gençler. Kasaba. Selamünaleyküm abi. Kırılacak jeotlarım var. Jeotlarımı kırayım. Dere dere det. Dere dere det. Bu bulmuş muyuz onu daha önceden? Evet, bulmuşuz. Birazcık kalbim kırılıyor. Müzeye bağışla diyor, tamam. Güzel. Şimdi bunu kır. İşte. Bir tane daha bundan. Evet. Ve Filiz. Şimdi müzeye bağışla diyor. Sadece o varmış. Şimdi müzeye bağışlan şöyle gideyim, bağışlayayım. Abicim selam, müzeye bağışta bulunacağım. Başka bir şey yok. Evet. İskeletin başka bir tarafını bulduk. Bu iskeletin geri e, kalan nerede? Bu ne diyor? Bir gün diyor ya. Çok uzakta görmez diye düşündüm. Şurada böğürtlen var. O böğürtleni gideyim alayım. İyi. Çok uzakta diye görmedi. İyi oldu. Yani bakayım. Alex'e kalbim kaç? En az kalpte Sebastian'la yani. Dayanırsın. Ha. Değil mi? Niye giremiyor? O bu gelecek daha. Oturalım. Dükkanını açsın da. Bir bakalım dükkanda ne satıyor. Sonra da şu sosu verelim. O on saatte yürüyecek ha.
Hmm. Kahvem hiç kalmadı. Kahve istiyorum. Uuu, tamam. Abi şimdi sana bir şey getirdim. Yıldız Şivaresi gülü verdi bize. Cennet kokan bir gül. Bu gül kime gider? Tabii ki Sandy'ye gider. Yaldır yaldır Sandy'ye gidiyoruz gençler. Al kız, o kadar kahve aldım, iç. Ya sen neden benim için to- <laughs> Tamam aman. Çok pahalı. iki yüzü sıfır sıfır iki yüz bine dört beş yüz tane mi oluyor? Bence olmaz. iki yüz bin dört yüze böl. iki yüz dörde bölünse beş yüz. Çok şeymiş gibi geldi, bilemedim ya. Aa, o görev vardı, onu da yapmadım ben. Ya bakayım gömlek. iki yüz bine kadar alalım bakalım. Evet, beş yüz tane oluyor. Orada biraz var. beş yüz taneyle tamam. Şıngır şıngır giden para sesleri. Ben bunları toplamak için ne kadar zorluk çekiyorum sen biliyor musun? Allah'ın belası. Aldım. Sen de bunu... Aa, kumanda. Kumanda kime gidecek? Tabii ki de George'a gidecek. Şuna vurayım. Ulan şuna ben... Aa, ağzında bak. Bunu alamıyorum. Çok alacakmışım gibiydi. Abi bunu neye getirecektik la biz buna? Unuttum ben burayı. Ya o fotoğraftaki burası ya. Aa bak işte burası. Ben nereye gidiyorum ya? Şuraya gideceğim. Canavar. Bunu alsam şekerli miydi? Bir yemek miydi? Bir şey getireceğim ben bunu ama hatırlamıyorum onun ne olduğunu. Bulacağım ama. Ka- Ay maden dedim. Pardon. Kasaba olacak.
Abi sen garip bebek getiriyorum ha. Ha bakalım. Şimdi George'a uza- uzaktan kumanda vereceğim. George. George. Aa, George orada. Aha. <laughs> Buzul parçası. Buzul parçası. Taşlar. Büyücüydü bu galiba. Benim kahve içmem lazım. Kahve içmem lazım. Yine bir şey yapayım. Aa, üstüm başım çok doldu ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Aa, İridium biraz daha şey yap. Artık iridium malzemelerimizi yükseltebiliriz. Onu akıl etmem iyi oldu. Aa, bu ne satıyor? Ama sen hiçbir şey satmıyor. Hiçbir şey yok ya. Bu ne ya? Bu tuhaf tuhaf her yerde bir şey gibi duruyor. Değişik bir tip bu ya. Bir şey, ver bir şey. Ay bu da Willy'dir. Yani aldığımız her hediyenin daha da kalitesiz bir şey olması. Şunları alayım. Bakalım Veli abi mekanda mı? Bak karı koca eve dönüyorlar. Bu da Marnie'nin yanından çıkmış gidiyor kesin. Hayır, gizli olmasa bu kadar takılmam yani. Gizli olduğu için gıcık oluyorum onlara. Willy! Korsan madalyonu. Evet, bunu da şimdi gideceğiz.
Götüremedik. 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 Neyse yarın kışın artık götürürüz. Bir tık kalbim kırılmış olabilir tabii. Kullanmış az kışında gıcık oldum. Tamam. Teşekkürler. Ay dik durayım şöyle be. Çok ek duruyorum ya. Aşırı ek duruyorum yani. Şimdi bunu, bunu sat. Bunu, bunu sat. Aynılarını koy da. Şunu mutfağa götürelim. Evet. Ya üstümüze bir kalabalık. Şunu koy. Evet yani kavun çok ekeceğim bir de şey yani diğerlerini çok ekmeyeceğim. Büyük ihtimalle artık onlara çok da ihtiyacım olmayacak diye düşünüyorum. İhtiyacınız olursa anlık saraya ekip ihtiyacımızı öyle giderebiliriz. Artık kış geldi. Bunların kapılarını kapayalım. Şimdi satılacakları satalım. Ee, şu dört yumurtayı alayım. Şu iki tane ürünü alayım. Tamam. Yukarı geliyorum. Aynılarını koy diyorum. Buraya aynılarını koy diyorum. dört prizma malzemem var ya, şu dört prizmayı götüreceğim oraya. Aynen. Hı. Kavanozlarımızı alalım.
Şimdi şunu alalım. Kuvvetle muhtemelen bu zaten yetmeyecek de. Ya kışın yarısında falan bence biter. Ne koyacağız buraya bilmiyorum. Tamam, hareket bir şey yok. Şuradan çıkalım. Hop, bunu satalım. Hop, buraya geldim. Hazırlanmış yemeklerden koyacağım bir şey var. Şu şöyle duracak. Şu heykelciğin totosu geldi. Onu hemen koyalım. Ne yapıyorsun? Oo, özledim seni. Bunun devam başka yerde demek. Vardı çünkü. Şimdi kış geliyor gençler. Havalar soğuyacak. Ona göre giyinelim istiyorum yarın. Şunu koyalım. Bence artık uyuyabiliriz. Çok bir şeyimiz kalmadı, uyu. Kış olsun bir an önce. Oo, güzel para. Paklanmıştan güzel para kazanmışız. Onun harici böyle bizi parça parça yapmışız. Oraya gittiler. Hmm. Güzel paralar. Güzel. Kış mevsimi birinci gün. Vay bebeğim. Teşekkür ederim kocacığım.
Geçirmem ya. Geçeyim mi, istiyor musun boyama?
Evet, birazdan geçeceğim. Gelsene. İki dakika dur. Geçelim. Dur. Bölüm kapatayım, bir diğer bölüme geçeceğim. Gençler. <laughs> Şimdi şey, hafıza oyunu ben geçemiyorum. <laughs> Onun için geçiyor, oyun için geldi. Bir sonraki bölüm oraya geçiyoruz ha. Bu bölümü burada sonlandırıyorum. Sonraki bölümde direkt zaten yazı yerine gidiyoruz. Çünkü kış geldi. Artık durulmaz buralarda. Kendinize dikkat edin. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.